Merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle birlikte sıfır yer çekimi P K X D güncellemeye eklemeler gelecek ve ilk bu kanalda spoiler başlasın. Arkadaşlar ilk olarak böyle bir tane ev, ev veya araç gelebilir. Arkadaşlar şöyle ismini, fotoğrafımız da burada köşeye düşecek. Beyaz yuvarlağı benim şeyim tabii ki de düşüneceğim. Arkadaşlar mavi Volt takımına şöyle erkek hem de kadınların giyebileceği şu ceket, pantolon ve ayakkabı gelecek. Kızlar ise Flame'de, Flame'i destekleyenlere yani kırmızı takıma böyle Flame çaresi olan bir tane ateş simgesi olan şapka. Yüz sanırım vardı. Evet vardı. Arkadaşlar tişört gelecek. Crop tarzı tişört. Ve arkadaşlar gözlüğü gözüküyor. Çok güzel. Ayakkabısı ve pantolonu da çok güzel. Ama ben bu kombinden sevdiğim tişörtü oldu. Bir de şapkası. Arkadaşlar Flame'i tutanlar çok şanslı. Flame'in şöyle yanına sadık dost. İşte ruh mu ne böyle bir şey gelecek. Arkadaşlar göstereyim hemen ne gelecek. Kırmızı kalem, evet alıyoruz. Arkadaşlar böyle bir şey gelecek. Aga gelecek olanları hemen not alalım. Evet arkadaşlar bunlar gelecek. Bir dakika, evet. Aga sadık şey gelecek. Şöyle bunun da arkadaşlar tişörtünde gözlük var. Bilekliklerinden bahsetmiyorum. Ve arkadaşlar ayakkabısı mükemmel. Ve arkadaşlar pantolon da mükemmel. Arkadaşlar spoilerımız arkadaşlar sanırım bu yeni zırh birini temsil ediyor ve arkadaş veya düşman olacak. Neyse arkadaşlar ve buradan gördüğümüz gibi yeşil takım kazanacak ama keşke Volt kazansa. Volt'u destekleyenler yoruma. Neyse arkadaşlar kanala abone olmayı, videolar katmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Takipte kalın, mutlu kalın ve